Kedilere vermemeniz gereken besinler: soğan, sarımsak türevleri. Kedilerin kırmızı kan hücrelerini tahrip ederek anemiye yol açabilir. Çiğ, pişmiş veya toz formunda olsun her türlü soğan ve sarımsak kediler için zararlı. Çikolata kediler için toksik olan teobrobin ve kafein içerir. Bu maddeler kedilerde kusma, ishal, kalp ritmi bozuklukları ve hatta ölümle sonuçlanabilir. Kahve, çay ve enerji içecekleri ve bazı ilaçlar gibi kafein içeren ürünler kediler için tehlikelidir. Kafein kedilerde huzursuzluk, hızlı nefes alma, kalp çarpıntısı ve kas titremelerine neden olabilir. Kediler erişkin yaşa geldikten sonra laktoz intoleransına sahip oluyor. Erişkin bir kediye süt verdiğinizde gaz, hazımsızlık ve ishal gibi şikayetler bulunuyor. Çiğ et ve yumurtayla da beslemeyiniz. Çiğ etten parazit bulaşma şansı var. Yumurtada da avidin dediğimiz bir madde var ve kedide B yedi vitamini biyotin emilimini engelliyor ve deri problemlerine neden oluyor. Üzüm ve kuru üzüm kedilerde böbrek yetmezliğine yol açabiliyor. Kedilere kesinlikle verilmemeli. Alkol kedilerin karaciğer ve beyin fonksiyonlarını hızlı etkiler.